Bu melek itiraf ediyor. Günahkarların sesini kısmak, birbirlerine güç vermelerini engellemek için bunu emretti. Bunu bizi bastırmak için yaptın. Hiçbirimiz boyun eğmeyecek baskıya. Size bildirgemizdir, hazırız savaşa. Yalanları gösterince uyandı milletim. Sizi ziyaretinize gelmeyi sepetle, yıkımla geliriz ve dizeriz tabut içine. Cehennemin kralı nasıl olurmuş, herkes izlesin. Gazabınızım, yüceyim. Kabahatinin yansıması benim. Mukadderatım, tufanım. Kan döktüğünde edindiğin kabusun. Hadi koş saklan, bir bul orada sallan. Durma vedalaş canından, krallığından.